İnsanlar sizin hakkınızda neyi bilselerdi onlar için sürpriz olurdu.
İnsanlar benim hakkımda neyi bilselerdi onlarla ilgili sürpriz olurdu.
Onlar için sürpriz olurdu.
Çok güzel yemek yaparım mesela.
Çok güzel yemek yaparsın.
Evet.
Vay.
Yok değil mi öyle şey?
Ama evet yemek yapacak tip yok sende gerçekten de.
Yok. Evet.
Ama yiyen tip de yok da yani.
Ondan diye değil mi belki de?
Ne yaparsın mesela yemek?
Ya bayağı şey yaprak sarmalar falan yani.
Spesyaliten ne? En iyi neyi yapıyorsun? En sevdiğim.
Bir dakika, Can Bonomo evde yaprak sarma
Oh, oh, değil mi? Yapayım Selçuk abi gün.
Lütfen.
yapıyor.
Vallahi.
Harika.
Evet, çılgınlar gibi.
Abi koca şu karaktere, şu karizmaya evde.
Olmuyor diye. Tamam işte şaşırsın diye söyledim insanlar.
Ama nasıl yapacaksın evde? Ah, o, o. Olmaz ya.
Bravo.
Yakışmaz ya.
Olamaz.
Ya getir Can Bonomo'nun bir tane, ben söyleyeyim de şaşırın işte yeri gelince çıkartıyoruz.
Ya şeker.
Can Bonomo'nun bir tane yastığı var.
Ay ya.
Çocukluğundan beri aynı yastığa yatarmış. Çocukluğundan beri. Doğru mu abi?
Evet.
Nerede yastık? Abi ya çocuk yastığı olduğu için sığıyor içine yani. Ah.
Aa, alışkanlık.
Evet, ya. Çocukluğundan beri abi bu yastık değil ki, beze yatırmışlar seni yani hani.
Ay çok güzel ya.
Bunun içi de yok yani.
Bebek ya. Bebekler bile.
Sen ciddi çocukluğundan beri buna mı yatıyorsun?
Hala buna mı yatıyorsun?
Evet abi. Aa, Beyaz Show'a çıktı küçük yastık.
Allah Allah.
Allah Allah.
Aa.
Oh mis gibi 1985 kokuyor vallahi.
85'te yoktum abi.
Allah Allah. Çocukluğundan beri yattığı yastık kendisi için çok önemli. Bugün bir seyircimize bunu hediye edecek.
Aa! Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, hayır.
Uyuyamam.
Hayır vermeyeceğim de senin bu yaptığın hareket de ayıp ama söyleyeyim yani. Ne var yani?
Aa! Ölü. Aa!
Can Bonomo'nun çocukluk yastığı.
Çok şaşırdım abi.
Evet programımız devam ediyor efendim.
Senin canın sağ olsun be.
<laughs> Yapmayacağım, yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Bunu koyarım, onu koymam yani. Evet. Hay Allah.
Aa!
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.